Öyle yok boş durma.
Daha hava soğuk çok acele ediyorum.
Acele etmiyorum tam zamanı yağmur yağıyor. Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Ali tembelliğe vuruyor. Niye diye sorarsanız o kadarlar yağmur yağıyor yağıyor. O yağmurlar boşa veremeyeyim ben Ali. Hiç de vermem. Şimdi
E daha havalar soğuk ama.
arkadaşlar şunlara bakın.
O dal şey duvardakilerinden yanlışlığına biçme bak.
Şunları
Hatice gelişi güzel yapma bak yukarı adıralım duvara.
Aliciğim bunlar he?
Acele ediyorsun işte. Acele ediyorsun hangisinin kuru hangisinin yaş olduğunu bilmiyorum.
Yok bu şimdi yeniden nasıl olacak biliyor musun?
Ye.
Fışkın sürecek bunu biçeceğim.
Ya sürecek de yukarı bak daldakiler şu duvardakileri biçme.
Şunlar mı diyorum?
Tabii.
Şurayı alayım şöylece bak canım ben. Şunlar yeniden teyere yapmıyorum Aliciğim.
Arkadaşlar heyecan yapıyor Hatice Hanım böyle.
Bak bunlar böyle bir çek gene. Şuradan yeniden bak görüyor musun? Şu fışkın var ya.
Ama ben duvara doğru ağdıralım diyorum. Duvarlara.
Duvara ağasın ki şunlar ne yapacak? Geri yeşermez onlar.
Soğuk da kurumuş ama bak.
Şunlar olmaz böyle geri mi olacak bunlar çünkü.
O bak yeniden kök salıyor işte. Bak öyle çek şey yaptığın zaman
Şuradan çekiyorum o zaman.
karışmam ben ama sen karıştın mı işine?
Ben onu bilirim işimi. Sen dur. Kurumuş bak gördün mü?
Ne kuruması? Onlar hep yaşadı bak. Nereleri kestin yanlışlığına?
Ben kes o yeniden fışkın sürecek yeniden patlayacak hala. Öyle olmuyor işte dediğin gibi.
Hı hı.
Tamam mı canım?
E, du- Alsaydı niye indiriyorsun onu? Duvara çıksaydı oralara.
Çıkar geri işine bir daha duysun. Yine
Büyümez işte o kadar hızlı büyümüyor.
duyur. Bir şey olmaz. Ben onu ağdıracağım canım sen merak etme dur. Şu maydanozu da arkadaşlar biçeceğim. Güzelce ne yeniden ne yapacak biliyor musun?
Hı.
Fışkın sürecek. Ali bunlar burada böyle şey şey çirkin korkuyor böylece. Anladın?
Ya belki yeşerirse ben onun için diyorum.
Yeşersin bir daha yeşersin. İşine, işine ip dursun ip gene.
İpi de kes o zaman. Kes ya çirkin gözüküyor.
He? İpi,
Kes ta demirden kes ipi.
ipi bağlamışım orada dur. Yeniden bunlar şöyle güzel güzel fışkın sürecek sen dur. Tanıyamayacaksın Ali. Çünkü bunu ben diken benim, kesen de benim. Şimdi geri yeşerden de ben onu.
Şu duvara soktuğun ağacı da bak suratına gelecek al onu.
Hangisi?
Duvarda bak şey var.
Şu dursun o lazım olacak.
Suratına ne gelir bak.
Bir şey olmaz, olmaz. Bakacağın ki bağ olacak. Bakmasan daha olur. Şunları şöyle arkadaşlar. Çünkü maydanozlar da şuradan alayım. Şöyle ne yapacağım bak. Yeniden al.
Tımrıkla tımrıkla tımrıklarsan daha güzel olur.
Tırmıklayacağım bir biçeyim ki. Yeniden tekrar.
Hmm, yeniden şey yapasın diyorsun değil mi? Güzel olur.
Yeniden. Bak, tabii canım. Hava iyiyken yağmurlar boşa gitmesin.
Aa, onu doğru yapıyorum işte bak.
Boşa vermeyek. Üstüne de dediğim gibi gübre bulabilirsem gübre dediğim mal gübresi var ya.
Hı hı, hayvan gübresi anladım.
He işte. Mal gübresinin üstüne saçacağım.
Bu sene vişneler vişne verir bak emin ol bundan.
Bakacağım.
Bak bir kademe evvel Ali, halletmem lazım buraları.
Tamam.
Çünkü yarın bir gün daralıp kalacağız.
Buraya ben şuraya, şurası gölgede bir şey olmuyor. Soğanların olduğu yer var ya Hatice'm.
He?
Buraya hani şu taraftaki sarı gül bak orada pek güzeldi ya. Şuradan şöyle maydanozun köşeden ağrı ekelim olur mu?
Şuradan, şuradan bu yana şey yapma maydanoz.
He.
Maydanoz nedendi bu yana gidiyorum. Tavuk mu yok ya bunlar temiz oluyor.
Bura temiz oluyor doğru söylüyorum.
Buraya iyi oluyor. Bunları da şöyle. Şunlar da maydanozları da tavuklara vereceğim. Boşa ver, şey yapmayacağım. Bu şekil yeniden diyeyim ki yağmurlar güzel yağarken Ali bahal bağ olsun.
Tamam.
Tamam mı canım?
Tamam.
Şöyle gene yeşilini arkadaşlar demin şöyle bir elçim yeşillerden topladım Ali. Götürdüm. Bunları böyle bu şekil. Şuraya ne?
Tımrıklayayım sen yüzünü biç.
Aynen şöylece yapacağım. Güzel güzel Ali yapalım. Tamam canım benim.
Tamam.
Çünkü bak şu çiçeğe de oradan beyazı da alacağım buradan. Çünkü fişne var.
Şunları.
He.
İşte var ceviz var arkadaşlar buraya.
Var orada.
Küçük çerez cevizi, ceviz diyorlar.
Gel.
Fazla büyümüyormuş. Ondan dikiverdik. Geçen Balıkesir'den getirdim arkadaşlar fideyi.
Aynen. Ben güzel güzel böyle biçeyim. Tamam mı? Tavuklara getir.
Tamam tımrığı getireyim ben de. Tamam mı Hatice Hanım?
Tamam canım. Şunları da poşete tavuğa verelim.
Tamam.
Al gel hadi canım benim. Vallahi kızım.
Anneni boş durduran, boş durmuyor kızım annen.
E boş durmamak gerekiyor artık.
Yavrum.
İlkbahar geliyor.
Ya çünkü bahar geliyor. Hadi onlar tavuk geç maydanozlar. Yumuşak yumuşak.
Tavuklara götüreyim atayım da geleyim bunları o zaman.
Onlar yumuşak yumuşak yerlere gelsin. Tamam mı onlar?
Güzelce dımrıklar da alayım ben onları.
Kızım. Boş durmak yok.
Efendim anne.
Niye diyeceğim? Yağmur yağarken üstünü şu çiçekleri şeyleri orayı bıştı, şey yaptım. Üstüne biçtim. Şuralar sarmaşıkları oradan.
Evet.
Şimdi bunu da üstünü böyle güzelce ne otunu çöpünü yeniden şuradan asmaları öylece üstüne dokuldu. Battı bunu babam dediği gibi bunu yeniden bu şekil yaparsak yeni taze üstüne de şemre koyacağız üstüne. Güzelce ne? Maydanozumuz yem yeşil yeniden tekrar yavrum can gibi olacak kuzum.
Ha, oluyor yani.
Olur tabii kızım. Bakarsak bağa bakmasan da. Yavrum şunlar sararmış. Bunlar yenmez.
E tabii ki yenmez.
İçinden demin aldım bir yapas biraz. İyilerinden biçtim kızım. Şunlar da yazık tavuklar kursağına gidiyor. Boşa vermiyor yavrum. Tavuklar mı yiyor?
İyi iyi tavuklar yaşadı. <laughs>
Tavuklar yaşadı vallahi iyi iyi. Bu şekil kızım durmayacağım. Boş durana ne derler?
Allah sevmez.
Allah sevmez. Çalış gidiyor. Çalışana versin diye değil mi yavrum? Çalışacağım.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk hanımefendi. Şey,
Aliciğim.
Güzelce ne?
Bahçeyle uğraşmak güzel de.
He.
Hı.
Yorucu oluyor değil mi?
Vallahi işte yani güzel.
Yok kızım ne yorucu işte yorucu değil.
Meyve yerken hoşuma gidiyor da bahçe böyle kuruyken.
İki günde anam.
Yeşillenir.
İlgimi çekmiyor.
Bir ay sonra buraları göreceksin yeşillenmeye başlar canlanır.
Gülcan. Anam.
Aynen öyle olur.
Anam güzel güzel yeşertir onlar. Alici. Buraya yine bir az daha koydum. Yazık bunlar da yer.
Biraz bekle ondan sonra götürürsün. Şu kovanın içine koyun.
Bunlar.
Onun derdi beni boş durdurmuyor.
Parça parça.
Boş durmuyor.
Ha.
Gülcan diyeyim ki ne?
Gitsin gelsin diye.
Hadi git bakalım.
Şuradaki çiçekler var ya yavrum.
Ben bir tavuklarımızın yanına gidip geliyorum anne. Nasıl bağırıyorlar sana?
Gidi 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 gel Alın.
Atma adamların kafasına.
Alın. Şu içeri kuşlar dolmuş boşlar.
Oo, bir tane de değil. Onları bir çıkartmak mı lazım?
Hı? Bir tanesini yakalayayım mı?
Yakala da bakalım nasıl bir şeymiş.
Ay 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 ay. Siz niye giriyorsunuz buraya bakayım? Söyleyin bakayım.
Anam baba gerçekten yakalayacaksın mı?
Niye? Yakalayabileceğim bakayım.
Ben de geleyim mi?
Gel.
Çekil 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 çekil. Arkadaşlar babam şu an sığırcık yakalıyor. Bakalım yakalayabilecek mi?
Yakalayamadım ki.
Bakacağım dur ben de geliyorum. Oraya gelemeyeceğim tabii.
Gelme gelme bence.
Uçuyor. Arkadaşlar babam sığırcık yakalamaya çalışıyor. Buradan. Bir tane mi var?
Hı?
Bir tane mi var orada?
Bir tane.
Camlar temiz değil ki görsek. Yakaladın mı?
Hı.
Oy sen de bekliyor seni burada.
Hop.
Yanlış tarafa gittiler saftirikler.
Değil mi? Şunları çıkarayım bir daha girmesinler. Bunlar tövbe ettiler daha girmezler. Hadi bakayım.
Ha?
Hadi. Şşt.
Anam yazık nasıl çarpıyorlar.
Çıktılar mı?
Evet. Chicken.
Şunlara diyeyim yazık. Yemleri kalmamış.
Onlar az ot yesin de yemi veririz akşama doğru.
Öyle mi diyorsun? Tamam o zaman.
Otu az yesinler.
<laughs> İlla güzelliğe bak. Ablası ablası ablası. Ablası dur bakayım dur bıdık bıdık dur. Sen bana bıdık bıdık ediyorsun değil mi? He? Bıdık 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 bıdık. Bıdık bıdık.
Gözünün altından sevecekmişsin aslında ördekleri.
He?
Gözünün altından.
Allah mı? Öyle mi oluyormuş? Öyle sevilmiyor muymuş?
Evet.
Bak. Halam bir şey demiyor.
Hmm, titriyor. Korkma korkma benden zarar gelmez sana.
Bırak hayvanı bırak yazık.
Tamam mı?
Kocalarını kestin acaba nasıl zarar gelmesin?
Hmm.
Ay.
Yavaş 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 yavaş.
Paytak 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 paytak.
Vah, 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 vah.
Niye kızıyorlar? Artistik yapıyorlar bunlar.
Ya içeri ot verdim. Niye geliyorsunuz siz buraya?
Fenalar ya.
Dışarı bir yaylamadılar şöyle.
Evet. Neyse size kolay gelsin de ben de içeride işlerim var.
Sağ ol kızım.
Hadi kolay gelsin bana.
Tamam. Hadi sağ ol.